Buraya yayına gelmeden önce e, şimdi hemen abiler zaman zaman çok yerde böyle konuşuyorlardı falan. Bir yerde bir toplantı böyle anlatırlarken e, orada buyuruyorlar ki bir arkadaş geldi buyurdular Anadolu'da bir birayetten. Belediye otobüsüne binmiş. Otobüsü gidiyor. Önde iki kişi var. İşte konuşuyorlar bu memleketin hali şöyle oluyor, böyle oluyor, şurada bu oluyor, burada bu oluyor falan bir sürü dert, bela, sıkıntı neyse falan. Öbürsü demiş ki, ya demiş, ihlas demiş, huzura doğru. Ya indi ihlas da? İhlas var ya demiş. İşte kitaplar dağıtıyorlar. Bu hizmetler oldu demiş. Bu ülkeye demiş, um bela gelmez. Bunu nakledince, evvel evvel anlatıyor. Allah, Allah Allah diyor. Yani adamcağız ya bir yerden okudu, ya bir yerden duydu. Çünkü, e, emri maruf yapılan yere, emir maruf yapılan yere umumi bela gelmez. Ama bölge bölge kısım kısım gelir o ayrı bir mesele. Ama umumi bela gelmez. Evet. Efendim umumi bela nasıl bir şeydir? Afganistan'ın başına geldi. Suriye'nin başına geldi. Ir Irak'ın başına geldi. Irak'ın başına geldi. Şimdi Gazze'nin başına geldi. Değil mi? Evet. Ya vatan bile yok yani tamam mı? Bırak evi tarlayı şey falan. Vatan bile yok. Umumi bela öyle bir şeydir. E, peki yani emir bu yapılan yerde çok azgın kafirler var. Doğru. Var. Türkiye'de vardı. Hem de ilahiyat maskesiyle zındıklar var, din düşmanlar var. İlahiyat kimliğiyle din düşmanlığı yapıyor, İslam düşmanlığı yapıyor. Evet. E buna rağmen Evet, buna rağmen. Çünkü Peygamber Efendimiz bir gün Mekke'de Mekkeli müşrikler demişler, demişler yani sana gelen ayet diyorsun demiş Allah kelamı diyorsun orada azaptan bahsediliyor falan madem peygambersin bizim başımıza da gelse ya diyorlar. Hani önceki peygamberler zamanında aynı şekilde geliyordu ya mesela Lüt kavmi yerin dibine geçti Salih Aleyhisselam'ın kavmi bitti Hud Aleyhisselam'ın kavmi rüzgarla helak edildi Nuh Aleyhisselam'ın kavmi tufanla helak edildi yani demiş bizi de gelse ya öyle bizi de gelse öyle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki içinizde ben varım. Yani ben olduğum müddetçe gelmez buyuruyor. Evet. Ben Halbuki eğer böyle bir e, zat varsa oradakilerin bunun kadir ve kıymetini bilmesi gerekir. Ve barışları da böyledir buyuruyor. Yani Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam Barışları da böyledir. Bir belde de bulunuyorsa oraya umum bela gelmez. Oraya umum bela gelmez. Eee Ha, mevzi mevzi o ayrı bir mesele çünkü burası dünya. Burası dünya. Bir de orada hemen abiler bir şey anlatıyorlar. Buyuruyorlar ki Allah-u Teala'nın hizmet sıkıntılıdır. Çünkü en kıymetli şeydir. En kıymetli şey, en kıymetli şeyin sıkıntısını ona görür. Ona göre olur. Buyuruyor ki bakın bütün peygamberler sıkıntı çekmiştir. Ve peygamber efendimiz en kıymetlisi olduğu için hiçbir peygamber, bak hiçbir insanın değil ha, Hiçbir peygamberin çekmediği sıkıntıyı ben çektim buyuruyor. Bunu Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bir gün talebelerinden biri soruyor. Buyuruyor ki hani mesela Yunus Aleyhisselam'ın kavmi taşlıyordu. Ondan sonra Salih Aleyhisselam'la dalga geçiyorlardı. Yunus Aleyhisselam'la dalga geçiyorlardı. Ondan sonra Musa Aleyhisselam'ın işte onun da kavmi suda oldu ya bir avun ve avenesi. Onları evet. eziyet edenler. Demiş hani yani onları çektiklerine bakıyorsun. Peygamber Efendimiz zaten aleyhissalatü vesselam miladi 61 hicri 60 yaşında vefat etti. Yani öbür peygamberler mesela Adem aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam bin seneden fazla yaşadılar. Sonra gelenler 700 sene, 800 sene, 500 sene, 600 sene yaşadılar. Yani seneye vurduğun zaman Peygamber Efendimiz onların ömrüne göre cüz'i bir rakam. Evet. Yani Peygamber Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki onların hiçbir peygamberin çekmediği sıkıntıyı ben çektim. Ya yani buradaki muradı nedir? İşte Şeyh Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki allah Teala Peygamber Efendimiz'i ee, miraca çıkardı. Recep-i Şerif'in 27'sinde. Yedi kat gökleri geçti. Baş gözüyle cenneti gördü. Cennet nimetlerini gördü. Baş gözüyle kendisine cehennem gösterildi. Cehennemdeki azap şekillerinin hepsini gördü. Hepsini gördü. Yeryüzüne inince, yeryüzüne inince insanlar cehenneme giden yolda lapır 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 koşturuyorlar. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açıkça o yolun onları nereye götüreceğini net görüyor. Anlatıyor, dinlemiyorlar. Bunun için çok üzülüyordu. Yani çektiği ızdırabın esas hiçbir peygamberin çekmediği sıkıntıyı, ızdırabı ben çektim sözünden Murat buymuş meğer. Evet. Çünkü gözüyle gördü. Öyle değil mi Bahattin Bey? Şimdi diyelim ki biz yeni bostadayız. Yani İhlas olduk TGRT, e şimdi bizim karşımızda Sepa Köy var. Küçük çekmece var. Şimdi küçük çekmece gölü var öbür tarafta. Diyelim ki orası bataklık. E biz yakinen biliyoruz. O tarafa da doğru insanlar gidiyor. Bize diyor Siyah gitmeyin, etmeyin, bataklıktır, boğulursunuz diyor. Dinlemiyorlar. Üzülmez misin? Üzülmüyorlar. 10 bin kişi mesela gidiyor, boğulup geliyor. Yok oluyorlar. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cehenneme gittiklerini görüyor. E, çok üzülüyor buyuruyorlar. Çok üzülüyor. Hatta e, Hüseyin İlme Efendi, Ahmetullah Halik buyuruyorlar ki kendi hocaları için. E, onlar Efendi Hazretleri diyor. Bir kısmı da Efendi Baba derlermiş hocalarla e, Efendi Hazretleri de çok üzü, üzgün ve mahzundu kardeşim. Peygamberimiz de öyle üzgünmüş. E, çünkü Efendi Hazretleri böyle ilim menbaıydı. Hiç kimse ilmine talip olmazdı. Hatta zayi olduk buyururlarmış. Ama e, muharekler buyuruyorlar ki zayi olmadı. Yani onu Efendi Hazretleri'nin bize naklettiği bilgilerin ve bildirdiği kitapların hepsi yayına girdi yayına girdi. Evet. Ve e, mübarekler bu sefer buymuşlar ki daha önce işte Efendi Hazretleri üzülürdü. masumdu Şimdi biz üzülüyoruz. Bu kadar kitap hazırladık. Ömrümüzü verdik ama kitaplar okunmuyor diye. Evet. Kitaplar okunmuyor diye. Ya bu vebaldir Fatih Bey biliyor musun ya? Hakikaten vebaldir. Senin önüne koymuşlar cennete giden yolu gösteriyor. E, sen diyor ki aa hatta geçenlerde bir tanesi bir şey göndermiş falan. İnternete birisi koymuş. Osmanlı'nın resmini koymuş. Osmanlı'nın ehli sünnet değildir. Ha, dedim bu Vehhabidir, mezhepsizdir, zındığın tekidir. Değil mi? Evet. Ee, adam öyle saldıracak. Başka türlü her yani kendinde bulunan çamuru aynı şekilde oraya atacak. Kendisi ehli sünnet olmadığı için. E, şimdi tabii senelerdir e, TGRT ile yayınlanan, Türkiye'de Gazetesi ile yayınlanan bu kadar kitap dağıtıldı. Türkiye Takvimi dağıtıldı. Türkiye Çocuk Dergisi. E, ve de i̇şte şeyler internet devreye girince e, dinim İslam gibi siteler de aynı şekilde devreye girdi. E, şimdi insanlar e, ehli sünnet kelimesini öğrendiler, unuttular da yoksa. İmam Ali Bana Hazretlerinin ismini duydular. Evet. İmam Azam ve Hazretlerinin ismini bile unutmaya çalışıyorlardı. İmam Şafi, İmam Malik hatta biz TGRT baş, e, yayına başladığımızda Şafi ile Şii'yi karıştırıyordu insanlar. Şimdi net bir şekilde anlıyorlar yani dört mezhepten birisi olduğunu, İmam-ı Şafii Hazretleri mübarek bir zat olduğunu e, ve işte iştihadın İmam-ı Azam Ebu Hanif Hazretleri'nden farklı olduğunu, İmam-ı Malik Hazretleri'nin olduğunu, İmam-ı Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin bulunduğunu e, duydular. Sonra birçok evliyayı, kendi şehirlerindeki evliyayı bile unuttular. Ya Emel abiler ne büyük hizmet ettiler. Evliya ve yayınlamak suretiyle, evet. İslam alimleri e, ansiklosi yayınlamak suretiyle. Adam kendi köyünde haberi yok. Kendi köyünde haberi yok her şeyde hatta bu neydi Ankara'ya giderken orada bir e, Seyit bir saat vardı. Bu ee, Bolu'daki mi? Bolu değil. Bolu'yu geçiyorsun. Ben, <laughs> bu Ankara'ya yakın bir kaza. Evet. <laughs> Ankara'ya yakın bir kaza. E, i̇şte önce o radyo vasıtasıyla o zaat şey yapıldı sonra filmi de yapıldı onun. Evet. Filmi de yapıldı ee, Ondan sonra e, oradakiler şey yaptı falan Biz bir gittik bir gün e, Oraya uğradık dua ettik uzağa da Aleyhisselam Aleyhisselam Dua ettik falan baktım oralara şeyler yapmışlar Böyle e, dükkanlar yapılmış nem, Ne yapmış. bir tanesi geldi işte dedi Falan kalan geldi kanal geldi Dedi İşte böyle de yayın yaptı Dedi teker de yapsaydı Ya ben Bir testin attım Burayı bir kim de. buldu? Dedim terbiyesizlik etme. Dedim sen buralı mısın? Buralıyım dedi. Senin de haberin yok dedim Ali Semerkand Hazretlerinden. İhlas çıkardı bunu dedim. Tekerete yayınladı. Ve dedim aynı şekilde Evliya Ransık Vezisi'nde aynı şekilde e, ...ihlas yayınladı bunların hepsini. Ne nankörmüşsünüz siz dedim. Şimdi şey yapıyor da reklam alacak sen para kazanacaksın dedim. Yani maksadın Ali Semerkand diye Hazretleri'ni ziyarete gelmek değil. Gelen çoğalsın ben cebimi doldurayım diye düşünüyorsun. Utanmıyor musunuz dedim. Ama onu sonra Hakikaten ya ne terbiyesizlik ha. Ne evet. terbiyesizlik. Ya bir şey de söyleyeyim mesela. İhlas'ın gittiği yerde yeşeriyor arası. Kuzuluğun olduğu yer neydi? Bataklıktı ya. Evet. E şimdi baktım oralar ay şekli canmış falan. Oy, biz yaptık ve yaptık da falan filan. Ne nankörlük ya. Değil mi? Ya bana karacak olursan. Oh. Buranın temelleri bile atılırken. Şu İhlas Sivan'ın temelleri atılırken. Neydi buralar? Şey. Şamur deryasıydı. Çamur deryasıydı. E, şeydi geç. e şimdi geç. şimdi şeyde Beylikdüzü'nde Marmar bir Marmara 2. O Marmara 1 yapıldığında dağın başıydı. Ya. Evet. Hatta Marmara 2'nin temeli atıldığında gittim. Ben de gittiydim. Rahmetli Özal da gelmişti. Ya baktım baktım incin top oynadı. Dedim, kurtlar saldırır burada. Burada dedim kim oturacak? Meğer ben oturacakmışım. Ne <laughs> bileyim <bilmiyorum> ben. <laughs> <laughs> Öyleydi. E ondan sonra oralar aynı şekilde iherdi. İhlas'ın gittiği yerlerde. Yani hani demin naklettik ya adam demiş ya İhlas aynı şekilde bu hizmetlere devam ettiği müddetçe. E görüyorsun gözünle görüyorsun ama nankörlük ediyorsun. Gözünle görüyorsun. Nankörlük ediyorsun. allah Teala hep bizim ahir vakitlerin hayır eylesin inşallah Teala. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.